İslam'da Hızır inancı ve pagan mitolojilerdeki ölümsüz bilge figürleriyle tarihsel ve sembolik bağlantılar. İslam kültüründeki Hızır veya El-Hadir figürü, özellikle tasavvuf geleneğinde büyük öneme sahip olan, halk inançlarında ise adeta mitolojik bir derinliğe sahip bir karakterdir. Kur'an'da adı açıkça geçmemekle birlikte, Kehf suresinde Musa ile birlikte sefer eden ve Allah tarafından kendisine rahmet ve ilim verilmiş bir kul olarak tanımlanan kişi, Kehf altmış beş ila seksen iki, çoğu İslam yorumcusu tarafından Hızır olarak kabul edilir. Bu figürün kimliği, kökeni ve işlevi üzerine yapılan kapsamlı karşılaştırmalı analizler, Hızır'ın yalnızca İslami değil, aynı zamanda pagan, Mezopotamya, Helenistik ve Zerdüşti geleneklerdeki ölümsüz bilge, rehber, sır taşıyan ölümsüz motifleriyle örtüşen bir yapıda olduğunu ortaya koyar. Aşağıda bu ilişki detaylı biçimde irdelenmiştir. birinci. Kur'an'daki Hızır figürü, bilge, sırlı ve ilahi ilim taşıyan Kehf suresinin altmış beş ila seksen iki ayetlerinde anlatılan olaylar, Musa, kendisinden daha bilgili biri olup olmadığını sorduğunda, Allah ona Hızır'ı gösterir. Hızır, Musa'ya bazı olayların perde arkasını anlaması için örnekler sunar, çocuğun öldürülmesi, geminin delinmesi vesaire. Hızır'ın bilgisi, ledünni, Allah katından gelen gizli bilgi olarak tanımlanır. Bu anlatı, dünya bilgisi ile ilahi sırrı ayıran bir sınırda duran, zamana ve mekana bağlı olmayan, gizemli bir karakteri tanımlar. İkinci Hızır'ın ana özellikleri. İslami gelenekte ve halk inançlarında Hızır genellikle şu vasıflarla anılır: ölümsüzdür veya kıyamete kadar yaşayacaktır. Yol gösterici, özellikle kaybolmuşlara veya ruhsal arayışta olanlara rehberlik eden bir figürdür. Yeşillik, bahar ve hayat ile ilişkilendirilir. Hızır kelimesi, Arapça, yeşil anlamındaki ahdar köküyle bağlantılıdır. Zaman ve mekan ötesi bir varlıktır, birden çok yerde aynı anda bulunabilir, tasavvufta buna tayy-ı mekan denir. Bilge ve öğretici bir figürdür, Musa gibi bir peygambere bile ders verir. Üçüncü pagan ve Mezopotamya mitolojilerinde benzer figürler. Bu özellikler, İslam öncesi pagan inançlarda geçen bazı figürlerle çarpıcı biçimde örtüşür. A. Utnapiştim, Gilgameş Destanı, Mezopotamya. Utnapiştim, Sümer Babil efsanelerinde tufandan kurtulan insandır, tanrılar ona ebedi hayat bahşeder. Bilgelik sahibidir, ölümün ötesindeki sırları taşır. Gilgameş, ölümsüzlüğü ararken onun yanına gider, bu da Musa Hızır anlatısına benzer. Utnapiştim'in verdiği bilgiler, Gilgamesh'in arayışına son verir, fakat ölümsüzlüğü ona vermez. B. Gilgameş, kendisi. Yarı tanrı, yarı insan, ölümsüzlüğü arayan bir kral. Yolculuğu sırasında doğaüstü bilgelik taşıyan varlıklarla karşılaşır. Tufan, hayat ağacı ve ölüm yaşam dualitesi ekseninde anlatılar yer alır. C. Hermes Trismegistus, Yunan-Mısır sentezi, gizli bilgilerin taşıyıcısı, ilahi sırların öğretmeni.
Felsefi ve teozofik metinlerde Tanrı ile insan arasında aracı bir figürdür. Bilgelik ve ebedilik ile ilişkilidir. D. Chiron, Yunan mitolojisi. Ölümsüz bir center, bilgelik, şifa ve rehberlik figürüdür. Kahramanlara eğitim verir, manevi öğretmen rolü vardır. Musa'ya Hızır'ın rehberlik etmesi ile benzer bir ilişkidir. E. Zerdüşti gelenek, Saoşyant ve Pirs figürler. Zerdüştilikte zaman zaman gelen bilge kurtarıcılar vardır. Saoşyant figürü, son zamanda insanlığa rehberlik eder, bazı tasavvufi Hızır motiflerine benzer. Ayrıca bilgelik pınarına ulaşma motifi, Avesta'da da vardır. Dördüncü Hızır ve mitolojik arketipler, Jungian perspektif psikanalist Carl Gustav Jung'un, arketipler, teorisine göre Hızır figürü, bilge ihtiyar, Wise Old Man, arketipinin İslam dünyasındaki karşılığıdır. Zamanı aşan, bireyin karanlıkla yüzleşmesinde ona rehberlik eden bir figürdür. Bu figür, çok sayıda kültürde benzer sembollerle tekrar eder. Beşinci Hızır ile Hindu, Budist gelenek arasındaki bağlantılar. Tasavvufta Hızır ile bazı Hindu-Budist figürler arasında da benzerlik kurulabilir. Avalokitesvara gibi Bodhisattva figürleri, acı çekenlere yardıma koşan, çok yerde aynı anda bulunabilen, ebedi rehberlik sunan varlıklardır. Hindu düşüncesindeki sadhu veya rishi tipi münzevi bilge kişiler, zamana bağlı olmayan, sır taşıyan varlıklar olarak anlatılır. Altıncı tasavvufi ve heterodoks yorumlarda Hızır Hızır, batıni bilgi, marifet ehlinin temsilidir. Mevlana, Hızır'ı içsel yolculuğun rehberi olarak işler, her kim Hızır'ı ararsa, önce gönlünü arıtmalıdır. Bektaşi ve Alevi gelenekte, Hızır bir yardımcı ruh, bir yetiş ya Hızır, duasının muhatabıdır. Şamanizmdeki yardımcı ruhlar veya ata ruhları ile yapısal benzerlikler gösterir. Yedinci Hızır figürünün evrimi, dini senkretizm ve yerel inançlar. Hızır inancı, İslam öncesi halk inançlarının ve bölgesel paganizmin İslam'a eklemlenmesinin tipik bir örneğidir. Hıdrellez gibi mevsimlik bayramlar, Hızır'ı baharın gelişiyle özdeşleştirir. Bu, bereket tanrıları ve doğa ruhlarıyla benzer bir işlevsellik taşır. Bu yönüyle Hızır, hem tasavvufi teolojik hem de halk mitolojisine ait karma bir figürdür. Sonuç, Hızır, mitolojik arketiplerin İslami tezahürü müdür? Evet, Kur'an'da doğrudan bir isimle verilmeyen ama güçlü bir şekilde yorum geleneğinde, Hızır olarak tanımlanan bu figür, büyük olasılıkla İslam öncesi Mezopotamya, Helenistik, Ayreni ve yerel halk inançlarındaki ölümsüz bilge, ruhsal rehber, sırlı kişi arketiplerinden etkilenerek inşa edilmiştir. Bu figür İslam içinde yeniden anlamlandırılmış, ilahi bilginin sembolü haline getirilmiş, ancak halk inançlarında eski paganik niteliklerini de büyük ölçüde korumuştur. Hızır, bu yönüyle kültürler arası senkretizmin yaşayan bir örneği, aynı zamanda mistik arayışın sembolü olarak görülmelidir.